Muharrem İnce'ye yönelik yapılan bu operasyon gerçekten de kabul edilebilir bir şey değil elbette ama bütün Türkiye'deki seçim gündemini değiştirdi, alt üst etti. Fethullahçı terör örgütü tarafından yapıldığını ifade etti Sayın Muharrem İnce kendisine yönelik yapılan bu operasyonun. Bu operasyonun arkasında kimler var, hangi siyasi güçler var ve bu siyasi operasyonu kime yarayacak? Bunları konuşmamız lazım. Nuh Albayrak, kime yarayacak bu operasyon ve niçin böyle bir şey böyle son dakikada yapılma ihtiyacı hissedildi?
İçinden başlayalım isterseniz. <clears throat> Biz daha Muharrem İnce'nin adaylığını açıkladığı günden itibaren bu şeyi takip ettik, takip ediyoruz. Ona karşı takılan tutumu. Kılıçdaroğlu'nun etrafındaki işte CHP'liler ve diğer o masa mensupları tarafından takılan tutumu yakından takip ettik. Dozu sürekli artan bir baskı vardı ki zaten Muharrem İnce bunu kendisi dile getirdi. Biz bunun bir örneğini de yakın zamanda biliyorsunuz Akşener üzerinde yaşadık. Malumunuz Akşener işte kendine has veya kendi tespitlerine göre bir takım kendilerine yapılan haksızlıkları dikkate alarak ayrıldı masadan.
Evet.
O ayrıldığı ki zamanki yaptığı konuşma bir daha artık o masaya dönmeyecek olan birisinin yaptığı bir konuşmaydı.
Evet. Çok ağır şeyler söyledi.
Ağır ve hakikaten yani her ne kadar sonra yamuk yumuk böyle şey yapmaya çalışsa da artık dönmeyeceğini düşünerek yaptığı bir konuşmaydı o. Ama ki ben de o konuşmayı izlerken aslında bir daha mümkün değil dönmez falan diye düşünüyordum. Ama öyle bir süreç yaşandı ki sonra tekrar pıştı pıştı pış döndü masaya. Ve o günden beri niye döndüğünü kendince izah etmeye çalışıyor televizyon programlarında, mitinglerde, şurada burada. Bir de böyle bir takım böyle roller alarak, üstlenerek böyle seveceğim bir takım şeyler işte inandırmaya çalışıyor ama mümkün değil. İnandıramadı. Ortaya koyduğu gerekçe işte iki büyükşehir belediye başkanlığının, onlar zaten o döndüğü günkü şey de bitti zaten biliyorsunuz. Yani onların yetkili, etkili, icracı işte başkan yardımcısı olacaklardı. Zaten o metinde öyle bir şey yok biliyorsunuz. <clears throat> Netice itibariyle niye döndüğü meselesi önemli. Öyle bir şey oldu ki Akşener bütün o şeyi göze alarak döndü masaya tekrar. İşte aynı bunun benzerini yaşadık tekrar. Yani düşünün ki ondan sonraki günlerde biz Muharrem İnce'nin sürekli olarak asla geri adım atmayacağım, asla taviz vermeyeceğim, sonuna kadar gideceğim, belki ikinci tura ben kalacağım, bir görelim bakalım ne olacak gibi şeylerle, söylemlerle ısrarla, biliyorsunuz ısrarla direndi. Ama 2 gün kala Ne olduysa bir şey oldu ve bunların tamamını yuttu şey ve bana göre siyasi hayatını bitiren bir adım attı ve adaylıktan çekildi. İşte bunun ikisi de aydınlatılması çok zor şeyler. Efendim bölüyor şeyi. Yani kardeşim bu demokraside bir yarıştır bu. Öbür taraftan Sinan Oğan da MHP'yi bölüyor. Öyle değil mi? MHP'den oy alacak. Bugüne kadar Sinan Oğan'a MHP'den veya şeyin
AK Parti'den ya da Büyük Birlik Partisi'nden.
yani işte tabii yani Cumhur İttifakı'nın diğer üyelerinden bırakın bunların getirdiği seviyeyi, en ufak bir şey görmedim şu ana kadar yani. Şimdi bu nedir ki? Nasıl bir şeydir ki Muharrem İnce gibi yani bana göre siyasi hayatımızdaki en dirençli kişi olarak gördüğüm kişiye bile geri adım attırıyor. Bunun şeyin bir önemi yok. Yani kime yaradığının gerçekten bir önemi yok. Ki orada hesapların çok yanlış çıkacağını ben düşünüyorum. Onların hesapları, bunu yapanların hesaplarının çok yanlış çıkacağını düşünüyorum.
Bu hesabı yapanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne yarayacağını düşünerek mi yaptılar?
Düşünerek elbette başka gibi bana yarayacağını düşünerek yapacaklar değiller. Ama onun yanlış çıkacağını düşünüyorum. Fakat <clears throat> bunun gerçekten bir önemi yok. Şimdi ya 2023 Türkiye'sinde yaşıyoruz. 100. yılını kutluyoruz Cumhuriyet'in. Şu yaşananlara baktığımız zaman zaten ciddi bir yara almış durumda bizim siyasi hayatımız. Yani Kılıçdaroğlu Türkiye'nin siyasetinde durduğu sürece o şey duracak orada. Yani onun nasıl geldiği meselesi duracak. Hatırlıyor musunuz siz bir kere, yani bir kere hatırlıyor musunuz? Ben hepimiz işte bu kadar zamanda 2010'dan bu tarafa Kılıçdaroğlu'nun kasetle geldiğini herkes söylüyor.
Tabii bütün Türkiye konuşuyor.
Peki bir kere ki yalan söylemekten hiç zorlanmayan, efendime söyleyeyim doğru söylemeye pek yanaşmayan birisi. Buna rağmen sırf bu bizim ağzımızı kapatmak için diyelim. Ne kaseti kardeşim ya, neden bahsediyorsun? Ben bileğimin gücüyle geldim. Bana ne şeyin nasıl gittiğinden, Baykal'ın gibi buna benzer bir şey duyabildik mi?
Baykal'ı nasıl gitti?
Mümkün
Mümkün değil. Çünkü bunu kendisi de kabul ediyor aslında. Şimdi böyle bir yara, böyle bir kambur dururken Türk siyasetinin veya Türk demokrasisinin üzerinde bu seçim öncesinde çok kısa bir zamanda böyle iki tane daha en az onun kadar vahim olay yaşandı. Şimdi hakikaten oturalım bir düşünelim ya. Ben yazıp duruyorum iki günden beri. O cenahta, CHP'de veya o şeyin diğer üyelerinde, tabanında, tepesinde ya gerçekten şu kadarcık samimiyeti, demokrasi konusunda samimiyeti olan yok mu ya? Varsa eğer, yani şu demokrasi konusunda şu kadar samimiyetleri varsa bunu nasıl izah ediyor kendilerine, ben merak ediyorum bunları yani.
Şimdi böyle nasıl gidecek bu konu, bu demokrasi, Türkiye'de demokrasi nasıl gidecek böyle? Nasıl bir demokrasi bu? Bırakın bunların çekilmesini, çekilmeseler dahi hem Akşener'e hem bitiriyorum hemen hem de Muharrem İnce'ye sadece sosyal medya platformlarındaki yapılanları biz gördük, gözlemledik. Onların telefonlarına gelen mesajları, onların gizli kapaklı o şeylerde görüşme ne dediğini onları bilmiyoruz ama en azından bunlar bile nasıl demokrasiyle bağdaştırılabiliyor? Merak ediyorum. Sayın Kılıçdaroğlu bunu izah etmesi lazım. Öyle Rusya aleyhine bir şey paylaşmakla.
Siz yani öyleyse bu operasyonun arkasında muhakkak surette Cumhuriyet Halk Partisi'nin de olduğunu söylüyorsunuz. Bunu diyebilir miyiz?
Başka kim yapsın başka böyle bir şey ki? Başka niye yapsınlar ki? Yani bunu Kılıçdaroğlu oturmuştur şeyle beraber bunu tezgahlamıştır demiyorum. Ama bunun bir tek amacı var. Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını yapılan bir şeydir bu. O halde Kılıçdaroğlu kimlerle ittifak halindeyse, masadakilerden bahsetmiyorum. Masanın dışındakilerle.
FETÖ ve PKK gibi.
Kimler ittifak halindeyse ve bu konuda kimin tecrübesi varsa o masa dışındaki ittifaklar müttefiklerinden o yapmıştır ve bunun için yapmıştır.
Evet.
Bunun için yaptığının bir veya Kılıçdaroğlu'nun bunun içinde olduğunun bir şeyini söyleyeyim, bitireyim.
Tabii buyurun.
Eğer Kılıçdaroğlu çıksaydı, Muharrem İnce gibi çıksaydı bu şeyden sonra deseydi ki bunu yapanlar, bu FETÖ bunu yanlış yaptı. Bizim yarışımıza böyle bir enfeksiyon karıştırmamalıydı deseydi, Muharrem İnce FETÖ yaptı demedi mi?
Evet.
Bu mealde o da aynı açıklama yaptı diye kınasaydı, o zaman ben de derim ki Kılıçdaroğlu'nun bununla bir alakası yok. Ama FETÖ'yü aklamaya çalıştı Kılıçdaroğlu. Başka bir şeyi işin içine sokarak. Dolayısıyla da bu şeyi kabullenmiş oldu. Yani bunu beraber tezgahladıklarını bence ikrar etmiş oldu.
Şimdi